Çifte standart mı?
Evet.
Şimdi çifte standart kötüdür. Batı çifte standart uyguluyor. Bunlar doğru. Ama bu olayı analiz etmemiz lazım. Şimdi bugün Yahudilerden ve İsrail'den yana tavır koyuyor değil mi Batı? E ama çok değil. altmış yetmiş yıl önce soykırıma tabi tuttu. Onu da yapan Batı'ydı. Bir de sadece soykırım ve Yahudi karşıtlığı veya antisemitizm Almanlara da inhisar edilemez ki. Arkasında Fransızlar var, Polonyalılar var.
Ruslar var.
Hatta şöyle ifade edeyim size, Shakespeare'in eserlerinde bile antisemitizm var. Bu insanlar gettolarda yaşamaya zorlanmışlar. İspanya'dan, Portekiz'den tahliye edilmişler. Şimdi o günden bugüne nasıl gelişti bu iş? Hı hı. Bakınız, bütün mücadeleleri ve savaşları haklılar değil, güçlüler kazanır. Yani bugüne kadar tarih haklı ama güçlü değil savaş kazanmış veya mücadele kazanmış. Bir örneği yok. Şimdi İsrail çok güçlü. Güçlü olması o küçücük ülkeden kaynaklanmıyor. Diasporasından kaynaklanıyor. Avrupa'da, Amerika'da şirket sahipleri, yöneticileri, sanat, üniversitelerde bilim insanı. Şimdi İsrail bu gücü manipüle ediyor, bu gücü kullanıyor. Ve Batı bir anlamda, çünkü işte Biden'ın açıklamalarını görüyorsunuz, seçim var. Yani Yahudi diasporasına rağmen seçim kazanamaz. Bu gerçeğin altında çifte standart uygulamak zorunda kalıyor. İki, şimdi Filistin sorunu, davası ve Filistinlere, Filistinli Araplara gösterilen muamele bir insani sorun, bir ahlaki, bir etik sorun. Çok haklı bir sorun. Ama zaman içinde bu sorun Hamas'a, Hamas'la birlikte İslamileştirildi, radikalleştirildi ve insani olma özelliğini kaybetti.
Kaybetti.
Yani bakın, Hamas Filistin davasını kirletti.
Kaybettirildi.
Uluslararası sempatisini kaybetti. Radikalleştirdi. Bugün Hamas'a baktığında Avrupa neyi görüyor biliyor musunuz? IŞİD'i görüyor. Onun için hani çifte standardın bir arka planı var. Peki bu arka planın gelişmesinde Netanyahu'nun, İsrail'deki radikallerin katkısı yok mu? iki bin yedi Savunma Bakanlığı İstihbarat Şefi Yadlin diyor ki Hamas'a destek vermeliyiz. Hamas'ı paraca güçlendirmeliyiz. Bu bizim için çok gerekli diyor. iki bin on dokuz Netanyahu ne diyor?
Bu bizim stratejik planımızın içinde diyor. Hamas'ı güçlendirmeliyiz, desteklenmeliyiz. Eğer diyor tek bir Yahudi devleti istiyorsak diyor, tek bir İsrail istiyorsak diyor, iki devletli çözümün karşısındaysak diyor, Hamas'a bakın görüyor musunuz? Şimdi Hamas orada bir ne bileyim bu işi yaptı. Peki Filistin davası bir şey kazanacak mı? Hayır, kaybedecek biliyor musunuz? Filistin davasını kirletti, terörize etti. Müsaade ederseniz daha önceki konuşmalardan da birkaç başlıkta bir şeyler söylemek istiyorum.
Kısa kısa olsun onlar çünkü onları açacağım.
Kısa kısa.
Hı hı.
İktidar, evet itidalli başladı ama itidalli başlamış olması resmi tam anladığı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ekonomik iflas, manevra alanı yok. Biraz mecburiyetten kaynaklanıyor ama zaman geçince geçmişteki deneyimlerimizden biliyoruz, duygusallaşarak o tarafa doğru yaslanır, çok tehlikeli. Ateşkes. Bu safhada ateşkes mümkün değil ki. Bakın İsrail bir siyasi hedef koymuş. Siyasi hedefleri gerçekleştirmeden ateşkes yapmaz. Yani bu konuda arabulucu olmak da mümkün değil. Peki Türkiye arabulucu olabilir mi? Arabulucu olmak için veya Sayın Büyükelçim söyledi biraz önce, kolaylaştırıcı olabilmek için tarafsız olmak lazım. Ama Türkiye bir anlamda işte e, Hamas'ı terör örgütü saymayarak, nispeten işte İsmail Haniye'yi Türkiye'de ağırlayarak taraf olmuş vaziyette. Mısır istemez, İsrail istemez, Suudi Arabistan istemez. Onun için Türkiye'nin kolaylaştırıcılığı ve ne bileyim arabuluculuğu çok zor. Ancak dediğim gibi biraz sonra bunların sürgünü söz konusu olunca Türkiye'yi o zaman devreye sokarlar. Navtex dediniz, ben Navtex'in koordinatlarına baktım. Navtex esasında biraz Türkiye'ye yönelik ilan edilmiş gibi geldi bana. Şimdi gerçekten e, baktım sahasına, yani mesela siz eğer e, ne bileyim İsrail'e destek vermeye çalışan altıncı filonun veya desteğine gelen işte e, U S S Eisenhower'ın hareket serbestisini kısıtlamaya çalışıyorsanız e bunu şeyde Gazze'nin önünde verebilirdiniz bu Navtex'i.
Neden? Hı hı.
Yani bu hani Türkiye'de bakın biz de bir faaliyetler icra ediyoruz izlenimi için gibi e, geldi bana. Sur Tabii ki, tabii ki.
Yani biraz iç kamuoyuna yönelik, biz de Amerika'nın bu bölgeye e, donanmasını gönderiyor olmasına karşın bakın Navtex'i ilan ediyoruz diyerek.
Şimdi onu onu tabii işin içinde olmayanlar, uzmanlığı olmayanlar bak işte Amerika'ya kal.
Hı hı.
Alakası yok. Baktım sahaya. Konu ilk konuyla ilgisi yok. Bir de bitti.
Peki bu konuda Naim Bey'in de değerlendirmesini almak isterim.
Bit.
Navtex konusu önemli çünkü döneceğim size tekrar. Siz ne dersiniz? Baktım koordinatlara diyor, biraz iç kamuoyuna yönelik yorumluyor Sayın Ertürk. Siz ne dersiniz?
Ben, ben de öyle değerlendiriyorum ancak şu var tabii, zamanlaması önemli. Zamanlaması böyle olunca en azından şu E, yani algı açısından çevre ülkeleri, bölge ülkelerinde de biz kendi tedbirimizi, emniyetimizi, güvenliğimizi e, almaya başladık gibi böyle bir algı.
Hı hı.
Hem iç kamuoyuna hem de dış kamuoyuna bu, bu mesajı vermesi açısından bir anlamlı bir Navtex diye değerlendiriyorum ben.
Dış kamuoyu. Önemli.
Bu algı iç kamuoyu. Burada şüphe yok.
Evet.
Yani işin içinde olanlar İsrail bakıyor, bizle alakası yok. Amerika bakıyor, bizle alakası yok. Yani işin içinde olanlar bunun böyle olmadığını biliyor. Suriye konusunda işte A B D ve özellikle Erdoğan'ın şikayetleri var değil mi? Hı hı. Bence hakları yok biliyor musunuz? Bakın ben demiştim ki yirmi küsur yıldır Büyük Orta Doğu Projesi'ni adım adım realize ediyorlar. İşte Büyük Orta Doğu Projesi'nin en önemli e, maddelerinden bir tanesi İsrail'in güvenliği, etrafının atomize edilmesi. Şimdi Irak tek parça olsaydı bu konuda müdahale olacaktı. Suriye tek parça olsaydı bu konuda müdahale olacaktı. Şimdi bakın Büyük Orta Doğu Projesi'nin Suriye bacağını realize etmek için Amerikalı müttefiklerimiz Mart iki bin on birde vekalet savaşını başlattılar. Ama bizim iktidarımız Amerika'nın bir şekilde dolmuşuna geldi. Arap Baharı'nı ayağına gelmiş bir şans olarak niteledi. Güneye doğru büyüyebileceğini, İslam dünyasının önderi olacağını zannetti. Bu vekalet savaşının ateşine odun taşıdı. Bugün gördüğümüz, şikayetçi olduğumuz resmin müsebbibi siyasi iktidar. Ve işte yine bir kere e, İsrail özellikle tahliye koridorunu e, açıkladı. Bu yolla tahliye olsunlar, güneye doğru gitsinler dedi. Şimdi bu barış yoluyla olmaz. Niçin barış yoluyla olmaz? Yani mesela İsrail dese ki e, ben kuzeyi boşaltmak istiyorum. Hedefi de bu zaten. Etnik arındırma yapmak istiyor. E, ne bileyim güneye doğru gidin. Gitmezler. Zaten Hamas bunu engellemeye çalışıyor. Bir kere bu sefer ne yapıyor? Bakın karşı tarafın ne yapmaya çalıştığını anlamak lazım. Oradaki şartları zorluyor, yaşanmaz kılıyor ve aynı zamanda her tarafı bombardıman ediyor. Hatta hastanelere yapıyor bunu. Bakın hastanelere yapıyor ve yapacağını da açıklıyor. Yani yaşanmaz kılarak, zorlayarak, bombalayarak bir şekilde etnik arındırmayı tetiklemeye çalışıyor. Onun için keşke bu bunlar görüşerek barış yoluyla olsa. Yine baştaki sözümü söyleyeyim. Siyasi hedeflerini belirlemiş. Siyasi hedeflerini ele geçirmeden bu işte durmaz. Ama şöyle bir karşı atak yapılabilir esasında. Yani o etnik arındırmayı engelleyebilmek için şöyle bir karşı atak yapılabilir. Belki Türkiye yapabilir. İşte ne bileyim Amerika yapabilir. İşte İslami Cihat ve Hamas örgüt liderlerini Bu bölgeden sürgüne gönderelim ama işte etnik arındırma için veya abluka harekatını bir şekilde sonlandırsın diye. Yapılabilir mi? Denenebilir. Denenmeye de değer diye düşünüyorum. Ama bunları e, kotarabilecek siyasi irade var mıdır? Amerika bu işe evet der mi veya İsrail der mi? Onu bilemiyorum. Zaman gösterecek.
Peki Naim Bey, size sor.